Herkese mutfağımdan merhaba arkadaşlar. Mutfağıma küçük ekmekler yapmak için geldim. Ekmeklerimi çoğu zaman kendim yapıyorum ve çok seviyorum ev ekmeğini. İsterseniz hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle karıştırma kabıma 1,5 su bardağı ılık suyumu, yarım paket yaş mayamı, 2 yemek kaşığı toz şekerimi alıp güzelce bir karıştırıyorum ve biraz bekletiyorum. Dilerseniz yarım paket yaş maya yerine 1 paket instant kuru maya da kullanabilirsiniz. Şimdi mayam eriyene kadar karıştıracağım. Bir 2-3 dakika kadar ardından bekleteceğim. Karıştırma kabıma 2 çay kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı da yoğurdumu ekliyorum. Karıştırdıktan sonra unumu kontrollü bir şekilde eklemeye devam edeceğim. Tüm malzemelerimi karıştırdım. 4,5 su bardağı un ekledim arkadaşlar. Açıklama kısmında birebir ölçülerim ve püf noktalarım da var. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Hamurumu böyle göstereyim. Yumuşak bir hamur oluyor. Şimdi kabımın ağzını kapatacağım. Yaklaşık 1 saat hamurumu mayalanmaya bırakacağım. Hamurum mayalandı. Şimdi tezgahıma biraz yağ yardımıyla hamurumu alacağım. O ilk gazını atacağım. Biraz yoğuracağım. Küçük küçük bezeler yapacağım arkadaşlar. Hamurumu göz kararı bezelere ayırdım. Ama bütün hepsinin aynı büyüklükte olmasını istiyorsanız tartabilirsiniz de. Ben göz kararı yapmak istedim. Şimdi normalde bir poğaça hamuru gibi yuvarlak yaptığım hamurumu kenarlardan şöyle yapa yapa uçlarını sivri yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir somun ekmek görüntüsü vermek istiyorum. Böyle küçük bir somun ekmek olacak. Diğer hamurlarımı da bu işlemi uygulayacağım. Hamurlarımın şekillerini verdim. Şimdi ortalarından çizikler atacağım. Kesik atarken ekmeğimin biraz yan tarafından kesik atıyorum. Görüntü olarak daha güzel olacaklar böyle çünkü biraz tepsi mayası da yaptıracağım. Bu işlemime devam ediyorum. Ekmeklerimin üstünü örtüyorum. Bir 15-20 dakika kadar tepsi mayası yaptıracağım. Ve bu aşamada fırınımı 190 dereceye ayarlıyorum. En alt kısmına da bir tas su koyuyorum arkadaşlar. Tüm ekmeklerimde mutlaka fırınıma su koyuyorum. Buradan da hatırlatmak isterim. Ekmeklerim fırına gitmek için hazır. Üzerlerine biraz un serptim ve şimdi fırınıma veriyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, minik ekmeklerim masama gitmek için hazır. Yaklaşık 25 dakika kadar fırında kaldılar. Küçük oldukları için çabuk piştiler. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bizlere de afiyet olsun. Ekmeklerimi hep aynı ölçülerle yapıyorum. Şekillerini değiştirerek yapmaya devam ediyorum. Yeni tariflerde görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın.